Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Bubbl.us'ta kavram haritası açmayı göstereceğim, yaratmayı göstereceğim. Burada bubbl.us yazıyoruz. Buradan bu alttaki Bubbl.us Create Mind Maps'e giriyoruz. Tıklıyoruz. Buraya tıkladığımızda böyle bir sayfa geliyor. Buradan mail ile kaydolabilir, Facebook ile oturum açabilir ya da Google ile oturum açabilirsiniz. Ben buradan Google ile oturum açmayı seçiyorum. Ve buradan kendi hesabımı seçip giriş yapıyorum. Burada giriş yapmış bulunmaktayız. Bubbl.us'ta. Burada size işte mapleri gösteriyor. Buraya tıkladığımızda yeni bir kavram haritası yapabiliyoruz. Ve tabii burada da bir sürü şey var. İsterseniz buradan Türkçe de yapabilirsiniz. Türkçe'ye çevirdiğinizde de böyle Türkçe'ye geçiyor. Buraya tıkladığınızda yeni bir kavram haritası seçebilirsiniz. Benim bunlardan ben bunu seçip onun üzerinde size uygulamayı göstereceğim. Gördüğünüz gibi böyle bir şey geldi. Şu anda mesela burada 3 tane şeyimiz var. Bir şeyi 3'e bölmüş. Ama mesela ben istiyorum ki 4. Buradan yeni bir balon türet deyip buraya alabiliyoruz. Ya da bunu tekrar silebiliyoruz. Böyle de sıfırlayabiliyoruz. Bu şekilde yana ekstra bir bubble daha eklemiş bulundum. Buradan fikir üret, arka plan değiştir, düzeni sıfırla da diyebiliriz. Düzeni sıfırladığımız evet, tamam diyoruz. Ve böyle de düzeni tekrardan başa alıyor. İsterseniz böyle yapıp geri de alabilirsiniz durumu. Böyle yapıp tekrar geri de silebilirsiniz. Yaptığınız hataları ve yanlışları bu şekilde düzeltebilirsiniz. Benim bugünkü konum mesela benim bölümüm beden eğitimi. Beden eğitimi olduğu için ben buraya mesela basketbol yazacağım.
Alt bölüm olarak da buraya pas, burayı silelim. Pas, şut ve savunma yazacağım. Basketbolun temellerinden birkaçı bunlar. Savunma. Sonrasında bu bir alt başlığa geliyoruz. Pas çeşitleri olarak bir hızlı paslar, üst paslar, üst pas, sonra buraya geçip alt paslar ve buraya da geçip eşit pas yazıp geçiyoruz. Şutlara geçince birincisi turnike, turnike şutlar. İkincisi sayılık şutlar ve üçüncüsü de mesela bakın burada bir hata yaptım ben. Hemen bunu geri aldım. Ve buraya da 3 sayılık şutlar diye yazıyoruz. Ve sonuncusu da savunma. Savunma kısmında da bir ceza sahası içi, bir ceza sahası dışı. Üçüncüsüne de son olarak ceza, faul, daha doğrusu faul ekliyoruz. Bunları istediğiniz mesela şuradan bir tane de artıya tıklayıp hemen buna bir tane daha artı tıklayıp hemen değiştirebiliyorsunuz durumları. Veyahut da geri silebiliyorsunuz aynı bu şekilde. Bu şekilde de geri alabiliyorsunuz. Bu şekilde kaydettikten sonra bunu da yaptırıp buradan tıklayıp resim veya düz metin olarak indirebiliyorsunuz. Bubbl.us'ta kavram haritası da bu şekilde arkadaşlar. Size iyi günler dilerim. Görüşmek üzere.